Vasilius soysuz hepimizi kandırdı Ertuğrul Bey.
Vasilius her şeyi bilir. Dumrul'u kullanıp bizi tuzağına çekti.
Dumrul kaleye gider beyim. Lakin oyuna geldiğinden de ölüme gittiğinden de haberi yoktur.
Beyim, gök ekini gibi biçtiler bizi. Kardeşlerimizi bir bir aldılar bizden.
Dumrul o ite teslim olmayacaktır. Eğer ölürse de şehadet şerbetini bizden önce içecektir. Dündar'a gelince kardeşimi öldürmediği bellidir. Lakin Dumrul'la Haçaturyan'a bilginin kimden gittiğini öğrenmek için etmediğini bırakmayacaktır.
Kalenin emniyetini iyice arttırmışlardır. Onları oradan çıkarmanın bir yolunu bulmamız lazım. Lakin nasıl?
Allah'ın yardımıyla Turgut. Hiçbir kalenin surları Allah'ın kudretine siper olacak kadar güçlü değildir. Lakin asıl mesele Dündar'la Doğan'ın Konya'ya gideceğini kimden öğrendikleridir. Haçaturyan Usta.
Sen!